Herkese merhabalar. Dün size Sudan nasıl bu duruma geldiğini ve kim kiminle çatıştığını biraz anlatmaya çalışmıştım. Özet olarak bugün çatışan iki farklı grup var. Bir tarafta Sudan'ın resmi ordusu, yani devletine bağlı resmi ordusu SNF. Diğer taraftan da eski Sudan'ın diktatörü Omar al-Bashir'in olağanüstü güç ve yetki verdiği Arap kabilelerden oluşan paramiliter bir güç var. Dolayısıyla bir orduyla paramiliter güç karşı karşıya şu an. Şimdi Sudan ordusuyla paramiliter güç arasında yaşanan çatışmayı daha iyi anlamamız için sürece dahil olan dış ülkelere de bakmamız gerekiyor. Başta tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu ülkedeki rolü nedir ve tam olarak ne istiyor? Ancak bunu da anlamamız için Sudan'ın demografik yapısından başlamamız gerekiyor. Çünkü bugünkü olayların temeli esasında demografiye dayanıyor. Sudan'da ağırlıklı iki farklı etnik yapı var. Suni Müslüman olan Arap Sudanlılar ve Hristiyan ve kısmen animist olan siyahi Afrikalılar var. İngiltere ve Mısır Sudan'dan çekilince 1956 yılında Sudan bağımsızlığını ilan etmişti. Ancak bağımsızlık sonrası ülkenin idaresi her daim Suni Müslüman Arapların elinde oldu. İşte tam da burada işler gerilmeye başladı. Çünkü Araplar siyahi Afrikalılara karşı eşit hizmet sağlamadı ve eşit statüde tanımadı. Bu sınıf ayrımı kuzey ve güney arasında iç savaşın temelini attı. 2011 yılında Güney kuzeyden ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Kuzey ve güney arasındaki iç savaş sadece ırklar savaşı değildi. Bu çok önemli bir konu. Çünkü ülkenin en önemli ve verimli petrol yatakları siyahi Afrikalıların bulunduğu Güney Sudan'daydı. İşte bu Sudan'ın resmi ordusu olan SAF, güneydeki ayaklanmaları bastırmaya çalışırken yine siyahi Afrikalıların yoğun bulunduğu Darfur bölgesinde de benzeri ayaklanmalar başlamıştı. Dönemin diktatör lideri Ömer al-Başir, Darfur'daki ayaklanmaları bastırmak için Sudan ordusunu sevk etmek yerine bu sefer müdahale etmeleri için yerel Arap kabilelerden oluşan bir paramiliter grup kurdu. İşte Suni Müslüman Araplardan oluşan bu yeni kurulan paramiliter grup Darfur bölgesindeki siyahi Sudanlara saldırmaya başladı. Şimdiki adıyla RSF olan paramiliter gruplar 2003 ile 2008 yıllar arasında yaklaşık 500 bin bölgenin yerli insanını öldürdü. Yani resmen soykırım uyguladı. Toplu katliamlar, soykırımsal tecavüzler, yakıp yıkmalar, etnik temizlik adeta yürütüldü o bölgede. Resmi kaynaklara göre 9300 kadın ve erkek tecavüze uğradı ve 3 milyon Darfuri'nin yerlisi de bölgeden ayrıldı. Yani yerinden edildi.
İşte güneyde ve Darfur'da yaşanan bu vahşetler nedeniyle Güney ve Kuzey Sudan ayrıldı ve iki farklı ülke haline geldi. Dolayısıyla şimdi güneyde Hristiyanlar yaşıyor, kuzeyde de Sünni Müslümanlar. Dolayısıyla öncelikle çatışmalar şu an Kuzey Sudan'da. İkincisi Sudan'ın resmi ordusu olan SAF ve Darfur katliamlarını yapan paramiliter grup olan RSF arasında gerçekleştiğini de bilmemiz gerekiyor. Yani halk ayaklanması falan değil bu. Ancak eş zamanlı söz konusu olan soykırımda RSF paramiliter örgüt tarafından kuzeyde bulunan ama güneye de geçmeleri izin verilmeyen siyahi Afrikalılara da yapılıyor. Yani işte çok özet olarak mevcut durumun olayı budur. Yani bir halk ayaklanması değil, tam tersi iki güç arasında bir savaştır. O yüzden Sudan devleti Birleşik Arap Emirlikleri'ni Sudan'da bulunan paramiliter gruplara, yani RSF'ye silah satarak bizzat soykırımın işlenmesinde de önemli rol almakla suçladı ve bu konuyu da uluslararası mahkemeye götürdü. Ancak Uluslararası Mahkeme Sudan ordusunun müracaatını Birleşik Arap Emirlikleri 1948 yılında soykırıma karşı düzenlenen uluslararası anlaşmaya imza atmadığı gerekçesiyle müdahale etmesi yetkisinin dışında kaldığını söyleyerek müracaatını reddetti. Evet, şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan'daki rolüne bir gelelim isterseniz. Çünkü esas ateşi o körüklüyor şu an. Başta kabilelerden oluşan bu paramiliter örgüt Al-Başir'in çıkarttığı yasa nedeniyle de kendisine bağlı oldu ve devletin ordusuna da paralel olarak bir özel ordu haline getirildi. Ve bu özel orduyu da finanse etmek için diktatör Ömer Al-Başir, Darfur bölgesinde bulunan birçok altın yataklarını da RSF'nin işletmesine ve gelirini de kendinde tutmasına da izin verdi. Yani kayıt altına almasını da istemedi. Dolayısıyla RSF altın rezervlerinden, kaçak silah ticaretinden ve yine milis güçlerini başka ülkelere kiralamaktan astronomik bir servet elde etti. İşte bu altın rezervlerinde elde edilen gelirden dolayı Birleşik Arap Emirlikleri sürece dahil oldu. Sudan devletine göre Birleşik Arap Emirlikleri RSF'nin örgütüne drone, silah, Kalaşnikov, uydu görüntüleri içeren istihbarat bilgileri de Kolombiya'dan paramiliter güçler de sağlıyor ve ayrıyetten de yaralı milisleri de tedavi ediyor. İşte bu sağlanan destek sayesinde RSF soykırım olarak tanımlanacak düzeyde çok yüksek katliamlar gerçekleştiriyor şu an. İşte tam da bu nedenle Sudan devleti Birleşik Arap Emirlikleri'ni uluslararası mahkemeye verdi.
Sudan dünyada 3. en büyük altın üreticisidir. Sudan'dan da çıkan altının da en büyük müşterisi Birleşik Arap Emirlikleri'dir. 2022 yılında Birleşik Arap Emirlikleri Sudan'dan resmi olarak, yani devletin kontrolünde olan altın yataklarından 39 ton altın aldı. Ama Çad, Mısır ve Etiyopya üzerinden de 60 ton RSF'nin aracılığıyla kaçak olarak ülkeden çıkış yaparak altında daha temin etti. O yüzden emirlik için altın çok önemlidir ve emirlikler altını Sudan devletinden ziyade RSF paramiliter örgütünden kaçak almayı tercih ediyor. Çünkü inanılmaz bir kar ediyor burada. Çünkü Al-Başir'in zamanında bu yapıyı ayakta tutmak için neredeyse tüm altın madenlerini ve gelirini RSF paramiliter gruplarına verdiğinden inanılmaz bir kayıt dışı ticaret alanı açıldı. Emirlikler altın ticaretini RSF ile yapıyor ve aynı zamanda bu işletmelerde de daha fazla altın çıkması için de çok ciddi altyapı yatırımları yaptı. Yani kendi altını çıkartmak için kendisi yatırım yaptı. Ama aynı zamanda yaptığı ticaret tamamen kayıt dışı olduğundan çok daha fazla para kazanıyor. Yani Sudan devletine ne vereyim diyor, ben paramiliter milis güçleriyle bu işi yapıyorum diyor. Birleşik Arap Emirlikleri RSF'den sadece altın almıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'de topraklarda tarım çok kısıtlıdır. Dolayısıyla gıda ihtiyaçlarının %90'ını ithal ediyor. Ve en fazla da Sudan'dan ithal ediyor ve ne tesadüf ki yeniden RSF bölgelerinin kontrol ettiği alanlardaki tarımdan yararlanıyor. Yani emirlik Sudan devleti ile resmi anlaşma yapmak yerine bu paramiliter örgütle kayıt dışı hem altın ticareti yapıyor hem de tarım ticareti yapıyor. İşte o yüzden onların kazanması için de gerekli silah ve milis gücü desteği sağlıyor. Çünkü yarın belki bunlar devleti de ele geçirir. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir uydu ülkesi olur Sudan düşüncesi de var. Şimdi gelelim çatışmaların en şiddetli yaşanan El Faşir bölgesine. El Faşir, Darfur bölgesinde bulunan bir şehirdir ve Sudan ordusunun, yani SAF'ın kontrolünde kalan az sayıda yerlerden bir tanesidir. Ancak esas önemli olan yer Kızıldeniz'in limanlarıdır ve bu limanların büyük bir kısmı Sudan ordusunun kontrolü altındadır hala. Dolayısıyla karada paramiliter güçler güç kazanırken esas kıymetli olan yer halen ordunun elindedir. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin soykırımla suçlamasının bir başka gerekçesi daha var. Çad, Sudan'ın Darfur bölgesinde sınır paylaşıyor. Haziran 2003 yılında emirlik çatışmalardan yaralanan insanları tedavi etmek için Sudan sınırına çok yakın olan Çad'ın Amcaras şehrinde çok büyük bir sahra hastanesi kurdu. Ve bu hastane Kızılay logosunun altında kuruldu. Bu da Birleşmiş Milletler'in Kızılay ve Kızılhaç tamamen tarafsız olacaktır şartını ihlal eden bir uygulamaydı.
Ancak Sahra Hastanesi kurulduktan sonra olağanüstü hava hareketliliği gerçekleşti alanda. Ocak 2024 yılında Birleşmiş Milletler'in yayınladığı rapora göre söz konusu Sahra Hastanesi hastalar için değil, devasa silah deposu olarak kullanılmış. 2024 yılında 3 ay içinde 32 uçak seferi de bu alana indirildiği tespit edildi. Şimdi bu iç çatışma ilk başladığında hava saha avantajı olan Sudan ordusu paramiliterleri çok kısa bir zamanda yenilebileceği düşünüldü. Ancak Emirliklerin sağladığı lojistik destek nedeniyle aralarındaki hava üstünlüğü çok kısa bir zamanda kapatıldı. Çünkü Birleşmiş Milletler'in yayınladığı rapora göre yine bu üstünlük RSF'ye emirlik tarafından sağlanan yüklü miktarda dronlar, obüslerin, tanklar, zirhli araçların, çoklu roket atarların ve MAD'ların sağladığını görüyoruz. Yani açık bu şekilde kapatıldı. Şimdi bu çatışmaya da birçok ülkede dahil oldu. Rusya da RSF'ye kendi paramiliter grubu olan Wagner üzerinden de eğitim desteği sağladı. Çünkü Rusya da bölgede altın ticareti yapıyor. Çin yine Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden koordinatları sağlayan çok sayıda dronlar verdi. Mısır başta Sudan ordusunun yanında durdu ancak Birleşik Arap Emirlikleri'nin sağladığı 35 milyar dolarlık yatırım anlaşması sonucunda Mısır tarafsız kalmayı tercih etti. Bunun üzerine Sudan ordusu İran'dan destek istedi ve böylece İran'da dolaylı yolla sürece dahil oldu. Yani Suriye ile çok benzeri bir durum gerçekleşti burada. Sınır ülkesi ve tarihsel olarak Sudan ordusunun yanında duran Çad bu sefer emirlik tarafından 1.5 milyar dolar yatırım alınca tarafsız kalmayı o da tercih etti. Çünkü 1.5 milyar dolar Çad'ın yıllık bütçesi kadardı. Yani düşünün, Birleşik Arap Emirlikleri ne kadar büyük yatırım yapıyor bu savaşa. Şimdi son olarak da Afrika hızla Avrupa'nın kontrolünden uzaklaşırken kıtaya Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya, İran, Çin, Arabistan ve Türkiye'de pozisyon alıyor. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak diğer ülkelerde de gördüğümüz gibi bu savaşlara müdahil olan ülkeler belli bir zamandan sonra kendi iç politikaları da dengeleri korumak adına birbirleriyle rekabet içine giriyor. O yüzden dış politikada sabit müttefik gibi bir kavram yoktur ve müttefikler her daim durumuna göre menfaatlerini korur ve pozisyon değiştirebilir. Afrika kıtasında bundan sonraki süreçte Rusya, Çin, Türkiye ile, Türkiye, İran, Mısır ve Rusya ile, Birleşik Arap Emirlikleri Arabistan'la, Arabistan ve Türkiye'ye çok farklı çıkarlar nedeniyle karşı karşıya gelebilir. Bu yaşanabilecek bir olasılıktır.
Türkiye şu an benim yaptığım araştırmalara göre askeri teçhizat, başta tabii ki İHA'lar ve sahada Sadat üzerinden belli bir alan açmaya çalışıyor kendini Afrika'da. Ama bu da tamamen başka bir yayın konusudur. Son olarak da Amerika'dan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü tabii hiçbir çatışma Amerika'sız olmaz biliyorsunuz. Trump'ın Arabistan'a, Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne satmış olduğu silahların ve yüksek teknoloji istihbarat sistemlerin nerede kullanılacağını artık çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu kadar silah alan Arap ülkeleri elbette bir yerde kullanacaktı. İşte ben size mümkün olduğu kadar çok özetleyerek Sudan'daki çatışmanın nedeni ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin rolünü de biraz anlatmaya çalıştım. Çünkü durum gerçekten çok karışık, çok aktör var ama işin özünde çatışmanın temeli tamamen para, menfaat ve güçtür. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu yayından yararlandıysanız, faydalandıysanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı da unutmayın. Çünkü gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Acayip de motive oluyorum. Onu da özellikle söyleyeyim. Çünkü bu videoları hazırlamak inanılmaz araştırma gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde bana manevi olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Çok teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.